Bir gerçekliğe bırakmıştır. altmış bir
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı yazılı açıklamada terörsüz Türkiye hedefinin adım adım ilerlediği bir süreçte iki Cumhurbaşkanı yardımcısından birinin Alevi, diğerinin ise Kürt olabileceği bir siyasi önermenin değerlendirildiğini belirtti. Bahçeli, "Alevi de bizim, Kürt de bizimdir, cami de bizim, cemevi de bizimdir" sözleriyle etnik ve mezhep farklılıklarının ayrışma değil, birlik zemininde ele alınması gerektiğini vurguladı.
ulaştırması yegane dileğim.
Bahçeli, önerinin Lübnan modeliyle ilişkilendirilmesini kesin bir dille reddederek Türkiye'nin hiçbir şekilde kaotik bir yapıya dönüştürülmesine izin verilmeyeceğini belirtti. Bu tür yorumları bohem siyasetçilerin tarihi ve kültürel temellerden kopuk fırsatçılığı olarak nitelendiren Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de Alevi ve Kürt vatandaşları yıllarca siyasi malzeme yapmakla suçladı.
Hem komşuluk hukukumuz,
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Türkiye'de hiçbir vatandaşın diğerinden üstün veya imtiyazlı olmadığını belirterek etnik ve mezhepsel temelli bölünmelere karşı mücadelenin milli bir görev olduğunu söyledi ve toplantıdaki sözlerinin basına sızdırılmasını eleştirerek Milliyetçi Hareket Partisi her saldırıyı göğüslemeye hazırdır dedi.
Türkiye'nin paylaşacağı pek çok